Alright, okay, uh, alright, okay.
Back. This is the moment, tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can't hold us.
Tier list yapacağım. Kendi fikirlerim oyun hakkında, hani oynadım. Ee, birinci haftadayım. iki buçuk milyon güçte. Bütün genel olarak zaten listeyi anlattım. Şey listesini anlattım. Rehberde var. Ee, kutular hakkında hangi kutularda istek listesi nasıl yapacağını, nasıl e, çağrıyı nasıl kullanacağını anlattım. Şimdi komutanların hakkında genel bir e, rehber yapacağım. Onun için şeye giriyoruz. Şurada kitaba gireceğim, kahramanlara gireceğim. Şimdi biz hikayede en güçlü e, şey yapacağız. Tier list yapacağız. Hikayedeki ilk hikayeyi anlatacağım. Sonra boss'u da anlatırım, şey de anlatırım. Genelde şeyde de ne derler, rüya alemini de anlatırım, P V P'yi de anlatırım. Hikayede bizim en çok kullanacağımız aslında Taron, yani tabiri ise Theoden.
You're the only one who's never betrayed me.
Neden e, Theoden kullandığımızı da anlatırım.
We will make them pay.
Ama ilk olarak bu video hızlı bir şekilde bir tier list olacak. İlk başta anlatayım. Taron kullanıyoruz. Sonra Rowan kullanıyoruz. Rowan kullanıyoruz.
Inventory, shipments, deliveries.
Tier liste S artı S artı S artıları anlatıyorum şu an.
Am I missing anything?
Genelde herkes Vala kullanıyor ama ben tabii ki Vala kullanmıyorum.
Oh, yes. Gifts for my customers.
Ee, Vala yerine zaten Odie var bende. Hani D P S olarak kullanıyorum. O da tabii suikastçı D P S ama ben Odie kullanıyorum. Hevin dedik, Taron dedik. Ee, olabilirse nerede bizim şeyimiz?
You desire an audience.
Elias kullanabiliriz. Ben bu çara Elias diyorum, artık alışın.
And what do you offer?
Elias çünkü bu. Çalmışlar abi.
You desire an audience.
Elias kullanabiliriz. üç S artı tier'de.
And what do you offer?
Sonra Rowan, Hevin, Tauran, Elias dedik. Odie diyorum. Bu Smokey değil de hani S R, S S'leri söylüyorum ben abi.
Hey, you all right? Be more careful.
Odie bence okey.
Oh, good day, boss.
Odie kullanabiliriz. Şu an hikayeyi anlatıyorum. Dediğim gibi Hevin, Vala, e, Rowan, Odie, Taron, Elias kullanabiliriz. Şeyi kullandıktan sonra Rainier'i de kullanabiliriz. Bu hikaye modunda S S diyebilirim sana. Bu hikaye modunda çok iyi olanlar bunlar. Şu an S S artı dediklerim. Hepsi bu. Şu anlık bu. Bir daha söylüyorum. Hevin, Vala, Rowan, Odie, Taron, Elias, Reiner. Ek olarak S olarak da neleri katabiliriz bunda S olarak? Ee, S olarak da şöyle karakterlere bakıyorum ki aklıma gelsin. Smokey, Smokey'e oynayabiliriz. Smokey artı ne ekleyebiliriz? Ona Aeron ekleyebiliriz. Büyükanne ekleyebiliriz. Carolina ekleyebiliriz. Duruma göre de Igor. Tabii çıkmalarına göre. Hani burada anladınız mı abi? Tier list, Heavy, S S artı S, e, Heavy, Vala, Rowan, Odie, Taharon, Elias, Reiner. Esther, Carol- Carolina, e, Smokey, Corin, Corin, Corin'i de alıyorum. Ya, tabii çıkar, çıkarmayacaksınız tabii Scarlet'li Dionel de var ama onları hani söylemiyorum. Ee, Büyük Anne, Farion bir de eklersek. Bunları ben anlatıyorum. Aklınızda kalıcı olsun diye zaten açıklama yazacağım bunları. Açıklamada ya da yoruma yazacağım bunları. S S'de S S artıyı anlattım. Şimdi ilk olarak burada hikaye özel anlattığım için, burada hani hikaye özel anlattığım için rüya alemini farklı anlatacağım. Yani rüya aleminde nasıl yapmanız gerekiyor falan. Onları e, farklı anlatacağım. Şimdi hikayeden gidelim. Ee, ilk ne anlatalım? İlk bir kompu anlatalım. Benim e, kahraman kompumu. Ya şey de olabilir. Şunu, şey de ekleyebiliriz. Hikayeye tam, Tamasia de ekleyebiliriz bu arada. Arada bir kullanılıyor. Ama dediğim gibi hikaye modunda Heavy, Vala, e, Rowan, Odie, Taron, Cecia, Reiner. Bunlar popülerler zaten. Şimdi benim genelde hikaye modunda oynadığım mod böyle Cecia, e, o Carolina, Taron, Heavy, bir de Odie'ye oynuyorum. Bu beşli oyun, Odie'ye oynamıyorum. Çok özür dilerim. Temasya oynuyorum. Temasya benim genelde kompum böyle oluyor. Temasya'ya gerek yoksa, yani iki tanka gerek yoksa Rowan'ı şeye sokuyorum. Rowan, Rowan'ı sokuyorum. Benim oynadığım bu. Şimdi hikaye modda genelde e, Vala'nız varsa şöyle yapabilirsiniz. Kompu üste dizeceğim. Rowan var. E, Heavy var. E, Odie'yi alayım. Hani normal şey oyuncusuysanız genelde hikayede. Taron zaten var. Burada duruma göre işte dediğim gibi ne oldu? Burada ne oldu şimdi? İki hortlak oldu. Yabani bir tane oldu. Işık böyle oldu. Yani zaten Carolina'yı oynamamın sebebi hikayede hortlakları üçlemek.
Hani ama benim es esler bunlar. Anlattıklarım esler ama ben şu an elimdekilerden bahsedeceğim size. üç hortlak oldu bura. üç hortlak yanına da yabani aldık. Yabani alıyorsak Smokey'i de alabiliriz. Şöyle hani Smokey'i de böyle yapabiliriz yani. Komp değişiyor zaten. Smokey'i böyle yapıyorum. Ben genelde böyle oynuyorum bu kompu. Baktım ee, şeyde değiştirebilirim. Hani hikaye, hala hikayedeyim bu ara. Ne yaptık? üç hortlak, iki Smokey yap. Yani iki e, yabani yaptık. Şimdi yaralayıcı yapacağız. Bakalım. Oğlum benim kafam karıştı ya. Benim kafamı az önce çok karıştırdılar ya.
You desire an audience.
Hortlak bu.
Hey, be more careful.
Yaralayıcı değil miydi bu? Yaralayıcı. Bu yabani.
Oh, good morning.
Pardon, yabaniymiş ya. Şöyle o zaman. Aynen. Bunlar yara- yaralayıcı. İki tane yaralayıcı, üç tane hortlak koyduk. O, e, board'daki e, buff'ı açmak için. Ne dedik? E, üç, üç D P S oldu. Bir tane tank oldu. Smokey de healer oldu. Bir healer, bir tank var. Early game'e e, şeyle beraber tutar, Smokey ile Taron tutabilir. Zaten e, Carilo, Carilino ne Carilino'su ya? E, Sm- Smokey ile yani şey Odie <laughs> kafa çok karıştı. Odie zaten e, Carilino bir de Elias, bu üçlü zaten üç D P S e, okey, bayağı bir büyücü olarak da fena değil, stun atıyor. E, şeyde Elias da stun atıyor. Elias da dedim zaten, dediğim gibi ilk baştaki char. Hani bu char'ların stun'ı oldukça okey. Kabul edilebilecek bir şey. Kak- e, böyle kullanıyorum. Baktım ne farklı olabilir buraya. Şey girebiliriz. E, Tamasia ile Rowan'ı girebiliriz. Burada da ne oldu? Işık taşıyanlar oldu iki tane. Buna farklı olarak ne yapabiliriz? İki tane tank mı lazım yine? Şeye gireriz. Heavy'inle e, büyük anneye girebiliriz. Yine kompta bu ikisini girebiliriz. Uyumlu olarak. Baktınız oyunda şey heal'ı geç atıyor. Bu sefer vazgeçeriz şeyden. Rowan'ı gireriz heal atması için. Bende olan char'lardan bahsediyorum. Şu an Rowan'ı girdik. Ne yaptık? Bu sefer ee, Heaven heal atsın diye öyle Taron ölmeden önce Rowan'ı girdik. Zaten şeyleri anlat. Diğer videoda e, künyeleri anlattım. Eserleri. Orada zaten hangi mantıkla girdiğinizi biliyorsunuz. Ona göre zaten yapıyorsunuz. İlerideki e, tankın direkt eriyorsa ne kullanacağınızı da söylemiştim. Dediğim gibi Heavy'inle Rowan'ı girip e, buff'ı kısabiliriz. üç tane aynı ırktan hortlak koyarız.
Ne yaptık? Ee, değiştirdik. Yabani'yi gösterdik. Yara, yaralıcıyı göster, gösterdik. Işık taşıyanı gösterdik. Ek olarak ne olabilir burada? Hani ee, yaralayıcılar tarafından Smokey ile şey girdi. Smokey dediğim bu beyler. Bu yani. Smokey dediğim bu, o diye bu. Bu ikisi girdi. Şu an hikaye modunda böyle bir diziliş var. Mantıklı. Bayağı bir mantıklı bu dizilişler. Hani ne olabilir? Ek olarak da yaralayıcıda şey de girebiliriz. İki tank oynamak istiyorsak heal'a gerek yoksa, heal'a gerek varsa böyle. Yani iki tanka varsa bunu alabiliriz. Yani farklı tabii, o early'de öyle ama ilerlerde tabii Antandra düşüyor bayağı. O yüzden çok kullanamıyorsun bu çarı. Ama başlarda iyi gidiyor. Dediğim gibi iki tank kullanmak istiyorsan bunu kullanırsın. Smoke'yi alırsın. Smoke'yi ortalarsın. Tarun'un arkasına koyarsın. A, a, e, şeyi de Antrandra'yı da yanına koyarsın. Bir komp böyle dediğim gibi hikaye modunda. Yani hikaye böyle. Tamam. Yaralayıcıda üç üç tane değiştirdik. Yaralayıcıyı komple anlattım. Çok şeyin esprisi yok bu ara. Hani yapacaksan ee, yabaninin çok esprisi yok. Koyabileceğin iki çar bu sadece. Tank ve healer. Tam böyle iyi. Hikaye modunda bu oldukça zaten popüler, sevilenler. İ, i, i- şeyde koyabilirsin yani Igor'u da koyabilirsin. Igor artı sen buraya ne yaparsın? Yani Igor artı şey de yapabilirsin komple bak. Ben yaparım yani. Böyle de yapabilirsin. beş tane hortlak da girebilirsin. E tabii o değişebilir. Ya anlattım. Hikaye modu böyle. Ben bu yorumlara yazacağım S S artıları, S'leri yazacağım. Diğerlerini A'yı yazarım ya. Zaten diğerlerini oynamanıza gerek yok yani. S artı S oynamanız gereken çarlar bunlar hikayede. Tamamdır, bu video bu kadar. Anlattıysa, anlatabildiysem, anladıysanız okey. Hikaye modu böyle oynanıyor gencolar.